Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz çay saatlerinizde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif olan velibah tarifi vereceğim. Aslında patatesli bazlama da diyebiliriz bu tarife. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Tarifime hamurumla başlayacağım. Yoğurma kabıma 1 su bardağı su, yarım su bardağı süt, 1 tatlı kaşığı kuru maya ve 1 yemek kaşığı toz şekeri alıyorum ve mayam ve şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Ardından azar azar un ilavesi yapıyorum ve tuzumu da mayamı söndürmemesi için mayamla temas ettirmeden unumun üzerine ekliyorum ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Mayalı hamurlarda mayanın aktif olması için hamurun iyi bir şekilde yoğrulması gerekir. Bu yüzden hamurumu 6-7 dakika kadar iyice yoğuruyorum. Ve hamurumun üzerini kapatıp 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben iç harcımı hazırlayacağım şimdi. Tavama biraz sıvı yağ ilavesi yapıyorum ve üzerine bir tane doğradığım soğanımı ilave edip soğanlarımı kavuruyorum. Soğanım kavrulduktan sonra üzerine 5 tane haşlayıp ezmiş olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Ve baharat olarak ben sadece tuz ve toz biber ilavesi yaptım. Baharatlarımı da ilave ettikten sonra bir 5 dakika kadar daha patateslerle beraber kavurmaya devam edeceğim. Burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Patateslerinizi haşladıktan sonra ezerken içerisinde hiçbir pütür kalmamasına özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü patateslerinizde herhangi bir topak veya pütür kalırsa hamurunuzu açma aşamasında yırtabilir veya patlatabilir. Bu yüzden patateslerinizi haşladıktan sonra çok iyi bir şekilde içerisinde herhangi bir topak veya pütür kalmayacak şekilde iyi bir şekilde ezmeniz gerekiyor. Ve patateslerimi kavururken de gördüğünüz gibi kaşığımın arkasıyla eze eze kavuruyorum ki içerisinde herhangi bir topak kaldıysa ezilsin diye. Patateslerimi kavurduktan sonra soğumaya bıraktım ve ardından 6 eşit parçaya ayırıp bu şekilde görmüş olduğunuz gibi elimle önce birbiriyle bütünleşmesini sağlıyorum. Bir topak yapıyorum. Ardından da hafif yassılaştırıyorum ki hamurumun içerisine koyduğum zaman hamurumu açması daha rahat olsun diye. İç harcımı tamamladım. Hamurum da mayalandı. Artık hamuruma geçebilirim. Hamurumu 6 eşit parçaya ayırıyorum ve bezeler yapıyorum.
Ardından hamurlarımın daha rahat bir şekilde açılması için üzerlerini kapatıp 10 dakika kadar bekletiyorum. Dinlenen hamurlarımı şimdi sırasıyla açmaya başlayacağım. Hamurumu öncelikle pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ardından içerisine hazırlamış olduğum patatesli harcımı yerleştiriyorum. Ve görmüş olduğunuz şekilde kenarlarından büke büke hamuru kapatıyorum ve ortasında toplayarak açılmamasını sağlayacak şekilde sıkı sıkıya bastırıyorum ve yassılaştırıyorum elimle. Ve hazırlamış olduğum hamurumu bir kenara alıp diğer bezelerimi de aynı şekilde tamamlayacağım. Öncelikle bütün patatesli harçlarımı hamurlarımın içerisine yerleştirip bu şekilde tamamlayacağım. Ardından esas açma aşamasına geçeceğim. Bu şekilde yapıp daha sonra hepsini toplu açma sebebimse hamurun içerisine patatesi koyup kapatıp biraz dinlendirdiğiniz zaman esas açma işlemini daha rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu yüzden hamurlarımın hepsini ben şimdi tamamlayacağım patatesli harçlarını koyup ardından esas açma işlemine geçeceğiz. Hamurlarımın hepsini tamamladım ve artık şimdi esas açma işlemine geçebiliriz. Tezgahıma biraz un serpiyorum ve hazırlamış olduğum hamurumu alıp üzerine biraz daha un serpeledikten sonra elimle yassılaştırabildiğim kadar yassılaştırıyorum oklavayla açmadan önce. Bunun sebebi ise elinizle yassılaştırdığınız zaman oklavayla daha sonrasında açma işlemi daha rahat bir şekilde gerçekleşiyor. Daha kolay açıyorsunuz. Bu yüzden önce elimle açabildiğim kadar hamurumu açıyorum. Ardından oklavayla hamurumu çok aşırı inceltmeyecek şekilde açıyorum ve kenara alıyorum. Ben bütün hamurlarımı bu şekilde açacağım. Ardından pişirme aşamasına geçeceğiz. Ve kızgın tavama açtığım hamurumu alıyorum. Ardından hamurumda görmüş olduğunuz bu kabarcıklar oluşmaya başladıktan sonra hamurumu ters çeviriyorum. Bu şekilde yaparsanız eğer hamurunuzun diğer yüzü hemen kurumadan çevirmiş olursunuz ve hamurunuz daha güzel bir şekilde kabarır. Ve görmüş olduğunuz gibi hamurumu ara ara çevirerek iki yüzünü de pişiriyorum. Ardından ocaktan alıyorum. Ve pişen hamurlarımın üzerine tereyağı sürüyorum. Videomu kapatmadan tarifimin iç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Kahvaltılarınızda, çay saatlerinizde değişik güzel bir tarif arıyorsanız bu tarifimi kesinlikle yapmanızı öneririm sizlere. Denediğinizde asla pişman olmayacağınız bir tariftir. Lezzetine garanti verebilirim sizlere.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.